Ne yapacağım? Başından mı döndüreceğim?
Anam. Dönelim hadi. Parmağın batır anam, parmağın batır anam.
Burada tamam. Çek elini ayağını.
Böyle mi oluyor?
Bu gece misafirim, bu
Ağlamadıkça kafaya vuracağım şöyle bir.
Ağlaman gerekiyor şu anda.
gece misafirim. Koynunda yatır anam, koynunda yatır anam. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Anamın bir atı olsa binse de gelse. Bilmiyorum gerisini.
<laughs>
Ağlamamız
Babamın yelkeni
Ben daha önce
lazım burada.
olsa, olsa da
keser dedim de kimse,
Evet.
gelse.
kimse de eşlik etmiyor. Daha önce de keser dedim de baktım uzatmaya çalışıyorum.
Hı, oldu mu?
Bu kadar da güzel.
Kapatma şimdi elini. Bir şey mi koyacak?
Hani koy- koyacak mısınız bir şey?
Bir şey mi koyacağım?
Kapanmıyor ki.
Kapanmıyor mu? Bence kapanır ya. Biraz zorla şöyle.
Kapanmıyor. Hayır
Açılmıyor
Kapanır
kapanmıyor.
diye geç kaldı.
kapanır.
Kapanmaz.
<laughs> Olmadı şimdi ya.
O açılmıyor olacaktı.
O açılmıyor olacaktı bence de.
Hakikaten Sevgi yanlış yaptınız.
<laughs> Aslında bence kınayı koydu Zeynep.
Geri alın bunu. Geri alın bunu, olmaz.
Şimdi kapanır.
Peçete koy bari üstüne.
Şey mi? Kınanın içine mi koyuluyor Zeynep? Fark etmez ya.
Yok üstüne de.
Tamam olsun, öyle takalım. Hadi kapat bakalım iyice. Kapandı mı?
Kapandı.
İyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun.